Selamünaleyküm sevgili dostlarım, bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. Uzun bir aradan sonra sizlerle tekrar birlikte olmak gerçekten çok mutluluk verici. Ee, şimdi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin Mesnevisinden seçmeler, çok hoşuma giden bir bölüm sizlere nakledeceğim. Ee, burada mescide bağlayan sebep, yani camiye neden gidiliyor? Camiye neden gideriz? Ve de bunu lütfen yorumlara yazınız. Bakalım Celaleddin Rumi gibi mi düşünüyoruz? Rumi gibi mi düşünüyorsunuz? Yoksa sizin fikirleriniz nedir? Lütfen yorumlara yazınız. Zengin adamın biri hamama gitmek ister. Sabahın alacasında hizmetçisine seslenir. Sungur, neden yatıyorsun? Uyanıp başını yastıktan kaldır. Tası peştemali alıp gel de hamama gidelim. Sungur efendisinin sesini duyar duymaz yatağından fırladı. Tası peştemali aldı ve yola çıktılar. Yolda bir mescidin yanından geçiyorlardı ki Sungur'un kulağına çok güzel bir ezan sesi geldi. Namazını hiç kaçırmayan Sungur utanarak efendisine seslendi. Ey benim efendim, siz şu dükkanda biraz otursanız da ben namazımı eda etsem, sonra hamama gitsek, izin verin de namazımı kılayım lütfen. Adam hizmetçisine baktı. Pekala Sungur, hadi namazını kılıp gel dedi. Namaz kılınıp bitti. Herkes mescitten çıktı fakat Sungur ortalıkta görünmüyordu. Sahibi birkaç kez seslendi ancak bir cevap alamadı. Bir süre sonra adam yine içeriye seslendi. Sungur, Sungur neredesin? Hadi gelsene. İçeriden şöyle bir cevap geldi. Ey benim hünerli efendim, beni bırakmıyor. Ne olur anlayın, birazdan geliyorum. Sizi unutmadım. Bey yedi kere seslendi ve yedisinde de aynı cevabı aldı. Sonunda Sungur mescidin kapısında göründü. Mescitte kimse kalmadı ama sen dışarı çıkmadın. Neler oldu orada diye sordu bey. Sungur'un cevabı çok şaşırtıcı oldu. Haklısınız efendim. Seni dışarıda bağlayan beni de içeride bağladı. Seni mescide sokmayan var ya, işte o beni içeride tuttu. Dışarıya bırakmadı. Evet, çok anlamlı bir cevap. Sizce sizin düşünceleriniz nedir? Lütfen onları yazarsanız minnettar olurum. Her zaman olduğu gibi lütfen hem kendinize hem de etrafınızdakilere iyi davranınız. Selam, sevgi ve dualarımla. Hamdolsun, bütüne şifa olsun. İyi ki varsınız.